Efendim duyuyor musun?
Selamun aleyküm hocam.
Aleykümselam, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Hayırlı sabahlar hocam. Nasılsınız hocam? İyi misiniz?
İyidir hanımefendi, sizleri duyunca daha da seviniyoruz, daha da iyi oluyoruz elhamdülillah. Efendim buyurunuz, kulağımız sizde.
Çok teşekkür ettim hocam. Hocam benim şöyle bir sorum vardı. Ben evlenmeden önce biraz evlilikten çekiniyordum. Ve böyle kötü bir dilekte bulundum kendime. Allah'ım karşımdaki insan iyi olsun, dürüst olsun da hiç 7 tane kızım olsun. Yani böyle bir şey de neden söylemiş şu anda anlamıyorum. 3 tane kızım var çok şükür. Eşim de çok iyi. Şimdi erkek çocuğu istiyor ve dördüncüye hamileyim. Doktor kıza benzediğini söyledi. Yani yine de Allah'tan umut ediyorum. Hani hiç umudumu yitirmedim.
Bacı bu beddua değil ki. Bu beddua değil ki.
Her eşime baktığımda hani acaba ben öyle söylediğim için mi kız oluyor? Eşime karşı da kendimi kötü hissediyorum. Ona da bir şey diyemiyorum. Her ezan okunduğunda oturup ağlıyorum, dua ediyorum hani.
İyi, ne güzel bir dua etmişsin. Yani Allah'ım 7 tane kız çocuğum olsun kelimesi bir beddua değil ki, duadır. Niye kötü, niye beddua diyorsun? Yani kızı olanlar beddualanmış kişiler mi yani? Kız
Ya biz doğu taraflıyız ya hocam.
çocuğu berekettir. Sen boş ver onları bacı yani. Allah sana 4 tane kız vermiş, cennetini hak etmişsindir. Onları büyüt, evlendir. 50 tane erkek çocuğu bir anne babaya bakmıyor, bir kız çocuğu babaya anneye bakıyor. Kızlar daha berekettir daha.
Yo o
Evet.
yandan çok şanslı olduğumu biliyorum hocam. Çok da şükrediyorum. Allah'a her gün şükrediyorum. Sağlıkları yerinde. Ama sadece eşime karşı kendimi kötü hissediyorum. Acaba öyle söylediğim için mi hani?
Hayır hayır. Allah dileseydi sana erkek çocuk da verirdi. Sana ileride de verir belki, bakarsın.
Evet.
Ama böyle bir dua, buna bir defa beddua deme. O cümleni değiştir. Güzel bir dua ettim de.
Yok.
Ama şimdi duamda diyorum ki kendi kendime keşke bir de erkek çocuğum olsaydı dersen tamam, bir problem yok. Ama benim size tavsiyem kız olsun erkek olsun diye dua etmek yerine Allah'ım sağlıklı, imanlı, ileride imanlı, sağlıklı, iyi bir evlat bana nasip et. Hem bana hem ülkeme hem baba hem annesine faydası olsun diye dua et. Ondan sonra kararı Yüce Allah'a bırak. O en güzel kararı verecektir tabii ki. Yani bir insanın kız evladı olmazsa ileride kız torunu olur. Değil mi? İleride erkek torunu olur.
Yani öyle hocam.
Yani sende diyelim erkek çocuk olmadı. Senin ileride damatların kızlarından olur. Belki bol bol erkek çocuğu olur, bol bol kız çocuğu olur. Böyle bir yanlış hesabın içine girmeyin. Allah'a hamd et. Sağda solda konuşanları da boş ver. Belki seni kıskanıyorlar 4 tane kızın olduğu için.
Benim arkadaşlarım var.
Öyle yapıyorum zaten. Ben umursamıyorum hocam. Çok şükür hani namazımda, niyazımdayım.
Elhamdülillah. Benim nice arkadaşım var.
Sadece eşime karşı biraz hani kendimi kötü hissediyorum. Acaba öyle söylediğim için bir de erkek çocuğu istedi ya 3'ten sonra.
Yok yok. Yani o Allah'ın takdiri o. Takdiri ilahidir. Allah belki sana bunları vererek bunları yetiştirmeni istiyor. Benim bir arkadaşım var. 3-4 tane erkek çocuğu var. Bir tane kız çocuğu var. Ben bu kız çocuğumun tırnağını dünyaya değişmem diyor. Yani.
Haklı hocam. Ben de öyle düşünüyorum da işte.
Evet. <laughs> İyi olmuş.
Öyle.
Allah devamını getirsin inşallah.
<laughs> Amin hocam. Ellerinizden öpüyorum hocam. Allah'a emanet olun.
İnşallah, inşallah, inşallah yeni kızın olur inşallah. Dua devamı dedim o yani. O dua kabul olur inşallah. Beddua değil çünkü duadır. Ya bu kız çocukların çektiği ne arkadaşlar ya? Yani kız çocuklarının ne suçu var? İlla erkek çocuğum olsun, erkek çocuğum olsun. Erkek çocuğu oluyor sana selamun aleykümü kesiyor. Evlendiği zaman ne seni tanıyor ne annesini tanıyor. Bir tanıdığı eşi. Gidiyor ondan sonra. Memleket değiştiriyor, şehir değiştiriyor, selamı kelamı kesiyor. Bayramdan bayrama ayıp olmasın diye. Baba, babacığım nasılsın, iyi misin? Anneciğim özledim seni. Anne gel beni götür dese gitmez. Hikaye. Ama kız çocuğu 2 günde bir, 3 günde bir, her gün. Annem iyi misin? Ne getireyim? Çorba yapayım mı? Salata yapayım mı? Sevdiğin pastadan yapayım mı? Kız çocuğu böyle. Erkek çocuğu işi gücü gez dolaş. Hepsi için demiyorum tabii de. Ama büyük çocuğu bu, büyük çoğunluk bu. Bir sürü ya bir türlü kız çocukları rahat edemedi ya. Sıkıntı kız çocukları yaşar. Istırabı kız çocuğu yaşar. Çamaşırı kız çocuğu yıkar. Yemeği kız çocuğu yapar. Doğru mu? Efendim çocuklarını kız çocuğu büyütür. Ondan sonra da niye benim kızım oldu da oğlum olmadı? Şükret, hamd et, secde et. Allah'a ya Rabbi bana lütfettin, beni seviyormuşsun ki bana kız evladı verdin diye dua et ya. Evet, kızları üzmeyin. Hele hele ya Rabbi bana kız verme, erkek dua, çocuğu ver diye dua etmeyin. Sakın. Allah'ım bana hayırlı evlat nasip etti. Kız olur, erkek olur. Kararı Allah verir. Sen dua etsen de etmesen de kararı yine o veriyor zaten. Yanlış dua ederek kendini kötü duruma düşürme. Allah vereceğini verir. Dilediğine kız, dilediğine erkek verir. Ayette söylüyor.